Değerli konuklar, Masa Başı programında bugün yine çok özel bir konuğum var. Bağımsız milletvekili adayımız Erhan Bakırcı ile birlikte olacağız bugün. Ve masa başında yine masaya çok güzel konuları yatıracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mezine Hanım.
Öncelikle tabii ki bahsedeceğiz biraz sonra da sizi bir kısaca tanıyalım. Ondan sonra çok sorumuz var bugün size.
Evet, evet. Memnuniyetle. E, ismim Erhan Bakırcı. Gaziantep'te yaşıyorum. E, lisans eğitimimi Konya Selçuk Üniversitesi'nde yaptım. Yüksek lisans eğitimimi Gaziantep Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nde yaptım. Sanayiciyim, iş insanıyım. E, kısaca böyle. Merak ettiğiniz bir husus varsa seve seve söylerim.
Evet. Ben çok şaşırmıştım. Ortada seçim falan yoktu. Siz çıktınız, dediniz ki ben önümüzdeki seçimde e, milletvekili e, adayıyım. Bağımsız, tarafsız.
Evet.
E, sadece halkın sorunlarına odaklanacağım ve Türkiye'nin sorunlarına odaklanacağım dediniz.
Kesinlikle.
Basın toplantınızı da e, geldik ve sizi dinledik. E, ben yine sormak istiyorum.
Evet.
Bir anda nereden böyle bir aday, bağımsız aday ve neden erken açıkladınız?
Evet, şöyle yani e, sanayiciyim. Sanayici olmam niteliğiyle sanayide tanınıyorum. Ama e, normal insanlar tarafından çok fazla tanınmıyorum. E, süreç uzun. Yani erken kalkan yol alır diye bir laf var.
<laughs> Atasözünde.
Hani bizde zaman var zaten. E, böyle bir şey de düşünüyoruz. Dedik hemen bunun lansmanını yapalım. Lansman konuşmasını yaptık.
Evet.
Daha önce de bahsetmiştim diğer röportajımda. Hani ben bir sanayici olarak maddi durumum iyi. Yani bana yetiyor.
Evet.
E, boş zamanlarım da bayağı var.
Evet.
E, normal şartlarda bizim firmamız beş gün çalışıyor. Kurumsal bir firma. E, ben iş yerine hafta içi beş gün gidiyorum. Gittiğim günlerde sadece on ikide gidiyorum, üçte bırakıyorum. Tüm randevularımı de bu saatlerde ayar-, ayarlıyorum. Onun harici zamanlarda biraz daha rahatım. Yani firma artık kurumsallığa geçti. E, sistemimiz oluştu. Departmanlar ne yapacağını çok iyi biliyor. Artık bana çok fazla ihtiyaç yok. E, bu sebepten dolayı da hani, e, bence, e, her duyarlı insanın bunu yapması gerekiyor. Dedim ki ben vatanımı seviyorum. Gerçekten vatanperver bir insanım.
Evet. Evet.
E, bunun için de, e, ne yapabilirsin? Hani Erhan ne yapabilirsin? E, kişisel yardımlar yapabilirsin. E, sizler şahit oluyorsunuz. E, kişisel yardımlar yapabiliyoruz.
Evet, evet görüyoruz.
Elimizden geldiğince yapıyoruz. Ama bunu nasıl yukarıya çıkartabiliriz? Yani insanların yaşam ferah seviyesini nasıl yukarıya çıkartabiliriz? Bunun için ilk başta mecliste olmak gerekiyor.
Hı hı.
Meclise girdiğimizi düşünürsek, meclisin milletvekili olduğumun üçüncü, dördüncü yıllarında bir tane parti kuracağım. Daha önce röportajda söylediğim gibi yine, evet parti kuracağız tabii ki.
Parti de kuracağız.
Üçüncü, dördüncü senesinde partiyi kuracağız.
İnşallah.
Çünkü hedefimiz sadece Gaziantep değil, tüm Türkiye. Yani ekonomi, sosyal yaşam, E, birçok şeyin e, daha iyi olmasını istiyor gönül.
Evet. Evet, evet.
Yani bu sebepten e, milletvekili olursan tek bir milletvekili meclise ne yapabilir? Çok fazla bir şey yapamaz. Evet, yönergelerini söyler, kendini ifade eder. Ama bizim meclise girmemizdeki etken dokunulmazlık değil. Milletvekili maaşlığı değil. Emeklilik maaşı değil. Bunların fazlası bende zaten mevcut. E, bunu yakın tanıyanlar zaten beni biliyor. Hakikaten e, ülke ferahının yukarı çıkması lazım. Bunun için de partiyi kurdum.
Evet.
Bize inanan insanlar, sizin gibi değerli insanlar yanımızda var olduğu sürece, sesimizi duyurduğum, duyu, duyurabildiğimiz sürece e, partiyi kurduktan sonra partinin de başarılı olabileceğine inanıyoruz.
Evet.
Hedefimiz bu yönde. Zaten e, tek bir adaylık sürecim olacak. Yani bu dönem adaylığımı koydum.
Evet.
E, giremedik meclise. E, yapacak bir şey yok diyeceğiz. E, kendi işimize devam edeceğiz.
Evet, e, tabii bunlar e, uzun soluklu işler. Siz de çıktı, bir yola çıktınız. İnşallah başarılı olursunuz diyelim. Ben de tabii gazeteci olarak yeni önümüzdeki dönemde birçok seçim atlattık.
Teşekkürler.
E, ve konjonktür tabii farklı. E, kimin nerede ne olacağı, nerede olacağı tabii ki belli olmuyor.
Evet.
Burada demokrasi işliyor. Tabii sandıktan ne çıkacak bilmiyoruz.
Evet. E,
Belki de sizi vekil göndeririz dediğiniz gibi.
nasip.
E, ama şöyle bir şey var. Ben gördüğüm kadarıyla hızlı başladınız.
Hı hı. Evet.
Ee, ve ben sosyal faaliyetleri özellikle gençlere, çocuklara ve yaşlılara yapılan yatırımları çok severim.
Hı hı.
Bunlar da sizde var. Biraz onlardan bahsedelim.
Tamam.
Özellikle Çocuk Esirgeme Kurumu'nda şu an bir saha yapıyorsunuz.
Hı hı.
Biraz ondan bahseder misiniz? Ne aşamada?
Bahsederim ama onu bahsetmezden önce sizin hitabınız, dediniz ki hızlı başladınız. Aslında hızlı başlamadık.
Hı hı.
Hatta başlamadık.
Henüz başlamadık.
Evet, henüz başlamadığımızı e, sayabilirsiniz. Yapılacak çok fazla proje var. Billboardlar, reklamlar, tanıtımlar ama bu şu an bu kadar bir sürat içerisine girmenin bir anlamı yoktur. Bir seçim süreci bir açılsın.
Evet.
Hani orada başladığımızı Mezine Hanım göreceksiniz inşallah.
Evet.
Evet, çocuk esirgeme sorunuza gelince çocuk esirgemede gittik. Çocuk esirgemenin müdüre hanımefendisiyle konuştuk. Dedik ki nedir? Durum nedir? Bir anlatın bakalım.
Evet.
Bizler de bir şey yapabilir miyiz? Dediler ki bir sahamız var. Kullanılmıyor. Sahayı gösterdiler.
Evet.
Sahanın durumu gerçekten kötüydü. Sonra teknik arkadaşlarımızla biz birleştik. Bunu ne yapabiliriz? Dedik ki ilk başta zemini boyamamız gerekiyor. Bu zeminle bu olmaz.
Evet.
Çünkü çocuklar orada oynadığı anda, düştüğü anda yarıklar var, çatlaklar var. Çok kötüydü. İlk başta zeminin boyama işlemini bitirdik. E, bu pazar günü, yani iki gün sonra e, tekrar Çocuk Esirgeme Kurumu'nda olacağız. Bu sefer e, sahanın üstünü kapatacağız. Çünkü e, güneşin altında çocukların oynaması imkansız. Bunun için özel bir kumaş yaptırdık.
Hmm,
Evet, ısıyı geçirmeyen, yağmuru geçirmeyen, şu an sahada teknik arkadaşlar çalışıyor.
Evet.
Teknik şasesi döşeniyor. Yani çelik konstrüksiyon diye ifade ettiğimiz teknik işler yapılıyor. Bundan sonraki süreçte yarın da devam edecekler. Pazar günü ben de orada olacağım. Pazar günü saat sekiz dokuz gibi orada olmayı planlıyorum. Ee, arkadaşlara teknik olarak yardımcı olacağım. Bir mühendis olarak hataları, eksikleri varsa çocuklar girmezden önce bunları adım adım kontrol etmem gerekiyor. Çünkü burada bir mebal var.
Evet, evet.
Ee, yanlış bir iş yapılmaması lazım. Sonra ilerleyen saatlerde saat on iki gibi e, kurum müdüründen izin aldık. E, tüm oradaki yavrularımıza, evlatlarımıza bir mangal ziyafeti vermeyi planlıyoruz.
Çok güzel, güzel bir şey.
Evet, evet. Yani yaklaşık yüz yirmi kişi varmış. E, ona göre ön hazırlığımızı yaptık. Tabii dostlarımız da gelecek. Herhalde yüz altmış yüz yetmiş kişi oluruz diye tahmin ediyorum pazar günü. Pazar gününün aktivitesini de öğleden sonra saat iki üç gibi sonlandırmayı planlıyoruz.
Çok güzel. Ben tanışma fırsatı buldum. Ee, Sayın Erhan Bakırcı'nın öyle bir ekibi var ki sağlıktan eğitime, eğitimden spora, altyapısı güçlü, profesyonel kişilerle bir ekip kurmuş. Ben hepsiyle tek tek tanıştım. Çok da tatlı insanlar.
Evet.
Siz bir ekiple çalışıyorsunuz. Ee, genelde bu görmediğimiz e, bir çalışma.
Evet, evet.
Ee, ve Erhan Bey'in şöyle bir özelliğini de ben e, keşfettim. Sadece benim demiyorsunuz. Siz profesyonel olan konularda arkadaşlarınıza söz hakkı veriyorsunuz. Bu da çok güzel. Bu ekiple ilgili de biraz bahseder misiniz bize?
Tabii, tabii memnuniyetle bahsederim. Yani zaten bir insanın her şeyi yapmaya gücü ve kudreti yoktur.
Evet.
Yani böyle bir şey yok. Eğer bir insan her şeyi ben yapıyorum diyorsa yalan söylüyordur. Çünkü bu imkansız. Yani e, bir işi yaparken o işte ehil olan kişiler kimse ilk başta onlarla kontak kuruyorum. Eğer bu ekip benim kendi içerisinde, kendi iç kadromda varsa biz bunu kendimiz yapıyoruz. Eğer kendi içimizde yoksa bu sefer bir araştırma haline giriyoruz.
Hı hı.
Hani biz bu işi yapacağız, en doğru sonucu kimlerle alırız?
Kimlerle? Evet.
Evet, yani bu şekilde ilerliyoruz. E, Şu an yaptığımız iş çelik imalat. Bizle alakalı bir konu olduğu için e, biz devam ettiriyoruz süreci. Kısaca böyle Mezine Hanım.
Evet, yani bu da verimliliği getiriyor. Verimlilik artıyor.
E tabii, tabii.
Çalışmalarda, projelerinizde daha çok e, dönüş alıyorsunuzdur.
Kesinlikle.
Bu takım çalışması her zaman çok güzel bir olgudur.
Hı hı.
Ben tebrik ediyorum bu açıdan sizi.
Çok sağ olun.
Evet, şimdi başta söyledi ki hızlı girdi dedim ama Erhan Bey dedi ki hemen düzeldi. Ben zaten böyleydim dedi. Tabii ki e, özel hayatında da Erhan Bey çok e, hareketli, yardımsever, donanımlı bir insan. Ben e, yine e, güzel bir konuya el attı, güzel bir konuyla başladı, gitti. E, Sahada her yerde incelemede bulunuyor Erhan Bey.
Evet, evet.
Görüyorum yani çalışmalarınızı, takip de ediyorum.
Teşekkür.
Huzur evine gittiniz.
Doğru.
Huzur evinde büyüklerimizi e, ziyaret ettiniz. Bir evlat anne babaya bakamıyor ama anne baba on evladı da bakar, büyütür.
Evet.
Tabii ki oradaki büyüklerimizi de ellerinden öpüyoruz. Buradan sevgiler gönderiyoruz. Nasıl da büyüklerimizin şikayeti, derdi nedir?
Yani e, büyüklerimiz biraz e, benim gördüğüm kadarıyla yalnızlıklardan biraz hayıflanıyorlar. E, bu da hakları. E, kendileriyle konuştuğum zaman bana şunları söylediler. İşte ben evladımı aldım, büyüttüm, bir noktaya getirdim. Ya ömrümü verdim, hayatımı verdim. Ama işin sonunda beni evden ayırttılar dediklerinde bu kendilerinin çok fazla zoruna gidiyor. Ve bu da çok haklılar. Ben olsam benim de zoruma gider. Yani vefadan kaynaklı biraz bir burukluk var. Yoksa huzur evinde çok güzel bakılıyor kendileri. Yani yemekleri düzenli, temizlikler düzenli. Yani oraların yöneticilerine de sizin vesilelerinizle teşekkür ediyorum. Gerçekten inanılmaz hassas davranıyorlar. Yani yemekleri, yatacak yerler, ne bileyim koridorlar inanılmaz temiz, e, inanılmaz bir saygı, sevgi e, penceresi var. Çok fazla böyle e, nasıl söyleyeyim yaşlılarımızı sıkmıyorlar. Biraz daha tolerans göstertiyorlar. E, mutlu olmaları için ellerinden geleni yapıyorlar. Ben de elimden geleni en iyisini yapmaya çalışıyorum. E, orada iki tane projemiz var. Birincisi ilk gittiğim zaman kendileri e, kilolarını, yağ endekslerini, kendilerine dair sağlıksal verilerini merak alakalı bana teknik veri attılar.
Hı hı. Bununla
Ne istediklerini attılar. Bunu aldık, kendilerine e, takdim ettik.
Hı hı.
Dedik ki bunu istiyorsunuz, buyurun size sunuyoruz. Yönetimin kontrolünde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Onlar sağ olsunlar, teşekkür ettiler. Dedik ki peki başka bir probleminiz var mı? Başka bir sorununuz var mı? Herkes gözlerinden hayıflandı.
Hmm, evet.
Yani yaş ilerlediği için malum her şey geriliyor ve zayıflıyor.
Tabii.
Dedik bunun için ne yapabiliriz? Düşündük. Ya o zaman gözse göz doktoruna gideceğiz. Bununla alakalı Ozan Bey var. Kurum müdür yardımcısı. Ozan Bey gözünde rahatsızlık olan tüm insanların listesini bana yaptı ve yanına da şikayetlerini yazdı. İşte katarak, göz ağrısı, göz sulanması gibi gibi bu liste bende mevcut.
Evet.
Şu an yirmi iki kişi var listede. Ama artabilir. Hatta Ozan Bey'e söyledik bu listeyi yaptığınız zaman akabinde gelirse bunları da ilave edebiliriz.
Hı hı.
Yakın, yakın bir zamanda bunu yapacağız. Bir araç göndereceğiz. Büyüklerimizi aldıracağız.
Gözleri.
Evet, gözlerini ilk başta kontrol, tedavi süreci olacak.
Evet.
Eğer bu da ameliyatsa ameliyat yaptıracağız. Veya ilaç tedavisi, ilaç tedavisi.
Evet. Çok güzel.
Gözlükse gözlük. E, bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu e, Yolda ilerlerken beni üzen bir nokta oldu. Buraya kırıldım ben gerçekten. E, şimdi tüm e, yaşlılarımızın sosyal güvencesi var.
Evet.
Dedik ki biz bunu en hızlı, en kolay nasıl çözeriz? Devlet hastaneleri çözeriz. Ve çok daha iyi olur. E, neticede huzurevi de devlete bağlı bir kurum.
Evet.
Devlet hastanesi, devlet hastanesi.
Evet.
Devlet hastaneleriyle e, kontağa girdik, temasa girdik. Yetkili kişilerle iletişim kurduk. Ne yazık ki e, devlet hastaneleri kabul etmedi. Böyle bir şey yapamayız dediler. Biz de Gaziantep'te kurulan ve çok güzel olan şehir hastanesi var. Dedik ki hani orada belki kadro büyük, fazla, doktor sayısı fazla, daha rahat olur. Hastane de büyük. Oranın yetkilileriyle temasa girdik. Onlar da kabul etmedi.
Evet.
Yaşlarımız yani devlet tarafından mı diyeyim, yöneticiler tarafından mı diyeyim?
Acaba bağımsız aday olduğunuz için olabilir mi?
Belki bilmiyorum.
Tabii bir şeye de girmek istememiş olabilirler.
Evet, kesinlikle ben ben de hani e, art niyetli olmak istemiyorum ama e, bu olayın yaşanması benim için değil, ben çözerim bu konuyu.
Büyük bir ihtimal.
Zaten nasıl çözeceğimi de anlatacağım şimdi size.
Ha.
E, ama çözülebilseydi, bir devlet hastanesi tarafından çözülseydi beni bu çok daha mutlu ederdi. Biz bunu e, nasıl çözeceğiz, e, nasıl çözeriz diye düşündük. Mecbur özel bir doktor bulacağız. Şimdi şu anda ekipler araştırıyor.
Evet.
E, umarım yardımsever bir doktor bulurum. Göz doktoru.
Duyuralım burada göz doktoru.
Evet, <laughs> göz doktoru varsa <laughs> çok memnun olurum, çok memnun olurum.
Biz de tanıdıklarımıza söyleyelim.
Yani çünkü dedim ki bu tek kişiyle olacak bir iş değil. Her iş böyle.
Evet, tabii, tabii ki, tabii.
Hani yardım istiyoruz. Bununla bize yardımcı olabilir misiniz diye herkese, herkes dediğimiz tanıdığımız insanlara ricada bulunuyoruz.
Hı hı hı.
Ama yakın bir tarihte biz bu göz doktorunu bulacağız. Bir araç göndereceğiz. Özel doktora veya özel hastaneye gidecekler ve tedavileri tarafından karşılanacak. Süreç bu şekilde ilerleyecek.
Yani ben e, yine teşekkür ediyorum. Çünkü herkes bu konuda duyarlı olmalı. Huzur evinde büyüklerimiz, ben annelere, babalara şöyle bir bakıyorum. E, zaman zaman ben de ziyaret ediyorum.
Evet.
E, özellikle kızımı götürdüm bir gün.
Hı hı.
Kızım hüngür hüngür ağlamıştı. Babasına çok düşkündür. Orada yaşlıları görünce işte evlatları var ama hiçbiri gelmiyor.
Evet. Yani.
Ziyaret bile etmiyor.
Aynen.
Yani onların anlattıkları dün gibi hala kulağımda. Çok üzüldüm. E, o gün belki bir beş sene önce ise bugün ben de beş yıl sonrasında yaşlanacağız. Hepimiz yaşlanacağız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bizim de çocuklarımız var.
Hakikat.
E, gerçekten evlatlar, ne olursunuz annenize babanıza sahip çıkın.
Her ne kadar devletimiz onlara çok iyi de baksa bu sizin sorumluluğunuz.
Kesinlikle.
Çünkü onlar size baktı, büyüttü, yetiştirdi. Siz de onlara boyun borcunuz, e, ahde vefa, işte öf bile dedirttirmeyin diyorlar.
Ahtı vefa. Ahtı vefa.
Cennet anaların ayağının altında diyorlar.
Kesin, kesinlikle.
Bu konuda da ben e, sizi de bir kez daha e, takdir ettim. Teşekkür ederim de büyüklerimize el uzattığınız için.
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet, biraz önce dedik ya e, büyüklerimiz kıymetli. Şimdi tabii gelecek nesil de bizim için çok kıymetli.
Kesinlikle.
E, maalesef son dönemlerde, son yıllarda ekonominin ne kadar zor olduğunu hepimiz gözlemliyoruz. E, geçim derdi aldı başına gidiyor. E, tam da bu noktada anneler babalar çocuklarını okuturken zorluklar çekiyor.
Hı hı.
Erhan Bey burada da çok güzel bir çalışma yapmış ve burs vermeye başlamış öğrencilere.
Evet.
Ben onun için de teşekkür ediyorum. E, ne yapıyorsunuz gençlerle?
Yani şöyle,
E, çalışmalarınız nasıl onlara yönelik?
evet şöyle e, biz gençliğe gerçekten önem veriyoruz. Çünkü daha önce de anlattık, bu bayrak savaşı. Bizden sonra onlar gelecek. Biz sahayı kendilerine bırakacağız. Onlar da bir alta bırakacak. Yani ilim, irfana ben çok inanan bir insanım. Ee, ilim olmazsa geleceğimizin e, olmayacağına inanıyorum. E, bu sebepten ötürü e, tüm öğrencilere, ihtiyacı olan tüm öğrencilere gerekli kriterleri sağlarlarsa okulları bitene kadar burs desteği veriyoruz. Burada da sizin aracılığınızla söyleyelim. E, gelsinler, müracaat etsinler. Eğer uygun kriterlerdelerse kim oldukları, ne oldukları, etnik kökenliklerinin ne olduğu hiç önemli değil. Biz seve seve burs veririz. Kişi sayısı önemli değil, öğrenci sayısı önemli değil.
Evet. E, bu da çok güzel bir çalışma. Herkes beş on öğrencinin elinden tutsa gerçekten birbirinden zeki çocuklarımız var.
Hı, kesinlikle.
E, gelecek onlarla güzelleşecek. E, Türkiye değil mi onlarla büyüyecek.
Yani evet, kesinlikle.
Kaldı ki siz de tırnaklarınızla geldiniz değil mi olduğunuz yere?
Öyle, biraz öyle oldu. Evet, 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 evet.
Ee, Evet, biz Masa Başı programında bugün bağımsız milletvekili adayımız, özellikle de iş insanı, genç, dinamik iş insanı Erhan Bakırcı'yı ağırlamaktan çok memnun olduk.
Teşekkürler.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bir mukabele efendim, ben de çok memnun oldum. Çok saygıdeğer bir hanımefendisiniz. Yani sizi tanıdığıma şeref duydum gerçekten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizi ağırladınız burada, konuk ettiniz.
Sağ olun.
Mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Biz de sizi ağırladığımız için çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İnşallah çalışmalarınızda muvaffak olursunuz ve arzu ettiğiniz yerde sizi görmek isteriz.
Teşekkür ederim.
Bizler de böyle güzel çalışmalar olursa altına imza atmaktan şeref duyuyoruz tabii ki.
Çok sağ olun.
Sosyal alanda her faaliyette sizlerin yanınızdayız.
Teşekkür ederim.
Ee, teşekkür ediyorum ve sevgili takipçilerimiz bir başka programda yine görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.